Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, hep aynı. Ayvalık'la İstanbul arasında.
Güzel Ayvalık. Ben de çok seviyorum.
Ayvalık. Ben artık sevmiyorum. <laughs> Taşınacağım oradan. Başka bir yere.
Neden?
E ben oraya kasaba diye gittim, kent oldu.
Ha. Kaç yıl önce gittiniz?
Sekiz.
Sekiz, sekiz yıl önce her yer kasaba gibiydi. Bizim ev bile.
<laughs>
Valla. Çatalca Büyükçekmece arasında oturuyorum.
Orası da mı bayağı kent oldu?
Doldu ya, inanılmaz doldu. Tilki milki vardı biz taşındığımızda yani. Tilki geziyordu. Böyle büyük tavşanlar falan. Şimdi bayağı doldu. Yani yarısı boştu. Yani şimdi yüzde on falan kalmıştır. Boş yer.
Ben de ilk taşındığımda geceleri annem tek başına evde kalmaya korkuyordu. Şimdi bayağı artık ışıl ışıl bizim mahalle.
Ayvalık'ta.
Şimdi bu programda sizin yaşınız yetmez. T R T'de bir program vardı. Şimdiki Aklım Olsaydı diye radyoda.
Evet.
İnsanlar yetmez, bilmezsiniz siz o programı.
Bilmiyorum, hayır.
İnsanlar yazarlardı. Bir olay işte böyle oldu, böyle oldu. Başıma şöyle bir şey geldi. Böyle, ben böyle davrandım. Ama şimdiki aklım olsa o zaman öyle davranmazdım.
Ha.
Böyle davranırdım diye yazarlardı.
Tamam.
Çok da severdim o işi. Onu dinlerdim lisede, liseye giderdim. Onu da, bitince radyoyu kapatırdım, okula giderdim. Şimdi mesela benim hayatımda şimdiki aklım olsaydı yapmayacağım, yapmazdım dediğim bir sürü şey var. Bir sürü.
Evet. İnsanda evet doğru öyle şeyler oluyor. Bende de olabilir.
Şimdi onları konuşacağız. Şimdiki aklınız olsaydı onu öyle mi yapardınız?
Tamam.
bin dokuz yüz seksende Afganistan'dan göç eden Türkmen bir anne babanın çocuğusunuz.
Evet.
Abdurrahman Akça ya da bilinen adınızla Eypio.
Evet.
iki Şubat seksen üç tarihinde Konya'da kerpiç bir evde doğdunuz.
Evet.
Beş kardeşin en büyüğüsünüz.
Evet.
İlk çocuk olmanın zorluğunu bütün şiddeti ben gördüm diyerek açıklıyorsunuz. Çocukluğunuz boyunca şiddet gördüğünüzü söylüyorsunuz. Konya'nın bozkırında yeşermeyi bekleyen küskün ruhlu bir çocuk yıllar sonra babasını affeder ve o yaşanmışlık dolu cümleler dökülür dilinden. Kızmıyorum artık ona. Çocukken gördüğüm şiddet bana nasıl bir insan olmamam gerektiğini anlat, öğretti. Şimdiki aklınız olsa o çocuğu koruyabilmek için farklı kaçış yöntemleri geliştirir miydiniz?
Yani şimdiki aklım olsa o çocuğu e, yani ne yapabilirdim ki bilmiyorum. Yani gene böyle olurdu ya. Çünkü ben de çok söz dinlemez bir çocuk olduğum için.
Yaramaz.
Yaramaz. Yani evet.
Evde falan değil ama mesela şunu yapma deyince gene ben yapıyordum yani işte. Okuldan kaçıyordum ya da bir şey ya da yani
Ama, ama bir şey söyleyeyim mi? O biraz da ilgi çekmek için.
Belki de bilmiyorum, evet olabilir.
Yani belki de o yaramazlığın altında sevgi çığlığı yatıyor olabilir.
Ha. Evet, evet. Yani o da var ama, eee, bilemiyorum ya, öyle bir yapı gereği. Onun onun da tabii çok sinirliydi. Eee, böyle sabırsız bir insandı falan. Herkese karşı öyleydi. Kendi kardeşleri vardı falan ama o çocuğa bir şey yapamazdık herhâlde. Belki de böyle olması daha iyi oldu.
Peki bir tek size mi, diğer kardeşleriniz?
Yok ya, bana ya. İnanılmaz. Hazreti İsa'sıydım ailenin. Tüm günahları.
Belki de bir şey soracağım. Belki de kendinizi öne siz atıyordunuz.
Ona vurma, beni vur, bana vur diye. Hayır ya, öyle bir şey yapmadım ama şöyle, şimdi benden sonra kız. Kızı tabii şey yapmıyor. Bir sonraki de, eee, bizim Mümin diye. O da bir doğdu böyle. Anneme çek, beyaz tenli böyle, pembe yanaklar falan. Onu çok severdi. Tabii. Onu bıldırcın yumurtasıyla beslerdi.
O kadar.
Yok ya, şaka yapıyorum. Yani ama belki besliyordur. Çok severdi onu. O bir de yandı küçükken. Üstüne böyle bir sıcak çay döküldü falan. Sonrakiler zaten çok ufak oldu. Onun için hani küçük ben işte onu tutuyordum, getiriyordum. Onun yanında daha fazla şey yapıyordum falan. Onun için herhalde öyle. Eee
Ailenin şeyi siz oldunuz.
Evet, evet, kum torbası gibi.
Günah keçisi.
Eee, bazen kardeşlerimle öyle makara da yapıyorum. Ulan diyorum sizi bütün diyorum sizin yiyeceğiniz şeyi de bana gelmiş yani.
<chuckles> Zaman zaman anne şiddeti de gördünüz mü?
Ya gö ya anne şiddeti o kadar şey bir şiddet olmuyor. Gördük tabii canım. Hani bir terlik merlik falan ya.
O hepimizde var o.
E yani şimdi o da anne Heh.
Geliyor terlik hep var. O hala var galiba.
<chuckles> Ba Ba A, sen o yapmıyor ya.
Anneye sormak lazım. Var mı hala? Yapmıyor musunuz?
Bağırma, çağırma. Anneninki bir de o kadar göze batmıyor. De eee, anne, anne ya o hani daha çok yanında senin, daha hani işleri şey yapıyor işte. Babamdan para alsana falan filan, şey yapsana cart curt öyle bir şeyimiz vardı.
Anneniz sevgisini gösteremeyen bir kadınmış.
Evet.
Sarılmayan, öpmeyen ama hep de sizi o kurtarmış.
Hı hı. Evet. Öyle bir şey yoktu ya bizde nedense. Bilmiyorum, onun da yapısı öyle. Peder Bey de öyleydi. Ve biraz daha o bende de var. Gerçi kızlarıma sarılıyorum falan ama o kadar çok şeyi de yapamıyorum. Bilmiyorum yani.
Cıvık gibi geliyor bana böyle bir şeyler.
Bil- görmediğiniz için.
Evet, evet. Aslında kötü bir şey galiba, bilmiyorum ama.
Siz de mi sevginizi gösteremezsiniz?
I ıh.
Hiç.
I ıh.
Bir şey söyleyeyim, ben de öyleyim.
Öyle mi?
Mesela hiç bugüne kadar hiç ne anneme ne babama ne anneciğim demişimdir ne babacığım demişimdir.
O, hayatta ben sevgilim şeye bile aşkım, sevgilim falan hayatta demem.
Mesela durup durup öyle, öyle aile ilişkileri vardır ya, çocuklar mesela durur otururlar otururlar giderler babalarını annelerini öperler. Hiç ben öyle bir adam olmadım mesela.
Yo, oy. Ben de olmadım.
Şimdi çocuklara yapmıyor musunuz arada?
Çocuklarımı öpüyorum. Çocuklarımı öpüyorum ama bir onları öpüyorum yani.
<laughs>
Başka <chuckles> Durduk yere gidip. O da küçük kıza daha fazla. O hani daha böyle şey ya, oyuncak gibi küçük böyle.
E karınızı?
Eee, biraz ya <unintelligible> detaylara girmeyeyim onun.
<chuckles> Ona da göstermez misiniz sevginizi?
Yani böyle sarılarak f- eee, gösteririm ya. Yani arada falan. Böyle bir şeyler alırım falan yani öyle şeylerle.
Bir şey söyleyeceğim. Sevgi konuşurken bile geriliyorsunuz. Ne acayip ya.
Evet ya.
Vallahi ne acayip. Onu, bunu konuşurken bile geriliyorum.
A! Çünkü yani kötü bir şey ya- yapmamak kötü gibi. Yani ulan a yapsam mı acaba, başlasam mı diyorum ama bu içten gelen bir şey ya, bilmeyince insan, anladın mı?
Öğrenmeyince.
Öğrenmeyince böyle bir şeyi hani görmek, bir de içinde de demek ki öyle bir şey yok.
E, öğrenmeyince nereden olsun?
Soğuk, evet, bir soğukluk bir şeyim var benim ama ben mesela el şakası da hiç sevmem. Ne yaparım birine böyle a, o falan ne de kendime yapılsın isterim. Hiç sevmem yani, hiç nefret ederim ama konuşarak her türlü şakayı yapabilirim.
Ben de. Siz benim gibi asosyal misiniz biraz?
Imm, asosyal miyim? Yani asosyal miyim bilmiyorum ki. Asosyal değilim herhâlde. Yani asosyalsem de farkında değilim. Na- nasıl mesela? Arkadaş çok arkadaşım yok.
Ha, e.
Ondan sonra, eee, arkadaş dediğim çoğuyla da sadece müzik <chuckles>
Olsun. <laughs>
Ha, müziği çok seviyorum. Yani s- haftanın dört günü falan stüdyodayım. Madenci gibi. Eee, arkadaşım birkaç tane arkadaşım vardı. Onlarla da son dönem görüşmüyorum artık. Çok kafa şey yapmaya başladılar böyle. Sorun çıkartıyorlar sürekli, anladın mı? Onlarla birkaçıyla şey yaptım. Şu an bir kişi kaldı galiba. Hayat.
A, yok canım, asosyal değilmişsiniz.
<chuckles> Bir kişi. Ya şeylerim var. Şimdi arkadaş gibi derken mesela görüştüğüm insanlar var. İşte Manga var. Onların stüdyosuna giderim. Özgür abi var. O mesela o benim arkadaşım mı sayılıyor? Mesela arkadaşım diyebiliriz. Arkadaş, eee, şeyi tanımını tam bilmiyorum.
<chuckles>
Kankam var. Çok şey değilim ya ben. Eee, İnsan seçiyorum biraz. Çok böyle ısınmadım, şey yapmadım, hiç böyle şeye girmem. O frekansa girmem, şey yapmam, eee, bulaşmam.
Bulaşma.
Eee, ama şey yaparsam, seversem hemen, eee, onunla beraber takılırım. İşte muhabbet, eğlenebiliyorsak birlikte. Öyle takıldığım birkaç şey var, eee, insan. Onun dışında yok. Zaten herkesin kaç tane kankası vardır, takıldığı insan vardır ki? yirmi otuz kişi olan var mıdır yani?
E canım yani sosyal insanlar vardır, sosyal kelebekler sokağa çıkar, bir yerden bir yere gidene kadar yirmi kişiye selam verip nasılsın diye konuşur.
Ya ben de öyle diyorum canım şimdi. Demin şurada yemek yedik. Bütün garsonlarla fotoğraf çektirdim.
O ayrı. O ayrı.
Ama öyle yok benim. Şimdi, e, nasıl diyeyim ya? Yok evet. Bir şey diyemeyeceğim. Hangi kamera?
<chuckles> Tarihler bin dokuz yüz seksen dokuzu gösterdiğinde bir kamyon arkasında altı yaşında bir çocuk Konya'dan İstanbul'a gelir.
Evet.
Artık Zeytinburnu semtinin sokaklarında geçecek bir çocukluğun başlangıcıdır bu yolculuk. Multikültürel bir semtte hemen adapte olursunuz.
Evet.
Başka coğrafyalardan gelmiş, kendisi kendiniz gibi pek çok ötekinin olduğu mahallede çok güzel arkadaşlıklar kurarsınız ve eğlenceli oyunlar oynadınız.
Evet.
Oyunlar sürerken bir yandan da okul hayatı başladı.
Evet.
Şimdiki aklınızla yine çocukluğunuz aynı mahallede Zeytinburnu'nda geçsin ister miydiniz?
Evet.
Değil mi?
Tabii ki. Kesinlikle orada aynı yerde aynı şekil. Oralarda hiç sıkıntım yok yani. Çok çok güzeldi, e, benim için.
Belki bugünlere gelmenize bir taş bile koymuş olabilir o.
Kesinlikle yani aynen öyle. Çünkü e, mükemmel bir geçiş süreci oldu bizim için. Biz e, orada çok arkadaşım vardı. Hepsiyle aynıydık işte. Türkmen, Özbek falan filan bir şeyler. Kazak. Bizim apartmanda Türk yoktu yani. Kazak oturuyordu. Şey. Onlar da Türk de yani. Anadolu Türk'ü diyeyim. Ee, babamlar işte komşu öyle. Kazakların içinde büyüdüm ben mesela. Bir sürü Kazak arkadaşım var. Kazakistan'da çoğu şimdi. Ee, çok güzel. Hala görüşüyoruz. Ramazan var mesela terlikçi. Terlik yapıyor. Ee, onunla görüşüyorum. Orada görüştüm. Ba- başka arkadaşlarım var. Birkaçı Avrupa'da falan. Orayı, orası çok güzeldi yani.
Ailenin göçme kararını babanız mı verdi?
Evet.
Biz artık Konya'dan İstanbul'a gidelim.
Evet. Çünkü şey deri atölyesi açmıştı Zeytinburnu'nda. Biz köydeydik ama gidip geliyordu, gidip geliyordu. Sonra hani git gel yerine oraya komple evet şeyi vardı.
Artık işler düzeldi, gelebilirsiniz.
Bayağı da iş yapıyordu yani şeyi. elli altmış kişi çalıştırıyordu deri atölyesinde.
Altı yaş ne hatırlıyorsunuz mesela o göçmekle ilgili?
İşte İstanbul, biz İstanbul'a böyle küçükken de gelip giderdik falan. Dayımlar falan, dayımlar halıcıydı falan. Bu şeyde Beyazıt tarafında halı dükkanları vardı. Böyle gidip gelirdik falan. Büyük şehir, güzel böyle daha işte e, nasıl diyeyim, oyuncaklar var, işte parklar var, bir şeyler. Çocukken işte öyle şeyleri şey yapıyorsun sen.
Sevindiniz yani buraya gel.
Sevindim tabii. Benim işte teyzem vardı orada. Kuzenlerim vardı iki tane. Ee, Gündoğdu'yla Oğuz diye. Ondan sonra onları işte göreceğim fa- falan diye öyle bir şehre gitmek bir şeydi yani. Güzel bir şey gibi gelmişti bana. Çünkü bir Konya'da bir toz toprak, kurak, ondan sonra <laughs> böyle hani kovboy filmlerinde dikenler fır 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 gider ya. Öyle bir yer yani bizim köy. Ne ağaç var ne bir şey var. Orayı da nereden buldularsa. Şimdi hani kendi köyüme de şey yapmayayım. Girişte de kocaman yazıyor işte Mevlana gelmiş, İsfahan'dan çıkmış. Ne diyordu? Ee, neydi? Ee, şeyi çektim. İsfahan'dan çıktım, çektim besmele, hamdü sena olsun geldim İsmil'e diye. Köyü, İsmil köyü. Girişte böyle bir şey yazıyor. Onu Mevlana mı söyledi? Yoksa belediye başkanı uydurup oraya girişe öyle bir şey mi yazdı bilmiyorum. <laughs> Ama <laughs> öyle bir ço- çorak yere de öyle bir şey demişse bir bildiği vardır şimdi. Adama da bir şey demeyeyim.